Fotoğrafına bakıyorum. Saçını okşuyorum. Her zaman seninle birlikte yatıyorum kokumu al diye. Suna ablamı da çok seviyorum. Ama ben senin oğlunum. Senin oğlun olmaktan da hiç vazgeçmem. Korkma. Sen benim tek annemsin.
Güneş. Ben Eylül'ün korktuğunu hiç zannetmiyorum. Tanıdım ben onu. O öyle kolay kolay korkacak biri değildi. Bana daha çok sen korkuyormuşsun gibi geldi.
Ben niye korkayım ki?
Çünkü insan bazen sevmekten de korkar Güneş. Yani birini sevebilmesi için sanki kalbinde bir başkasından vazgeçmesi, ona yer açması gerektiğini hissedebilir. Ama bu doğru değildir. Kalbin suyu da ekmeği de sevgidir. Başka neyle doyabilir ki? Sevgiyle büyür anca. Bak eğer annen bu fotoğraftan çıkıp seninle konuşsaydı ne derdi biliyor musun?
Ne derdi?
Suna ablanı sevmeye devam et. Çünkü o seni gerçekten çok seviyor derdi. Senin Suna'yı sevmen anneni üzmezdi Güneş. Aksine onu çok mutlu ederdi. Çünkü sadece boyunun büyüdüğünü değil, kalbinin de büyüdüğünü, yalnız olmadığını hissederdi. O yüzden sevebildiğin kadar sev. Kimse eksilmez sevmeyle. Sadece büyürüz ve çoğalırız. Merak etme, tamam mı? Sen merak etme.